Ukrayna'da birçok cephe hattında gece diğer günlere göre sakin geçti. Kirovograd ve Volyi bölgelerinde gece sakin geçerken, Rus işgali altındaki Herson şehrinde de gece sessiz geçti. Hitomir bölgesinde dün akşam saatlerinde bölgenin kuzey kesimi ateş altına alınırken, Korostın bölgesindeki Ovruç, Malyin, Korostın ve Jazivka şehirlerindeki sivil altyapı tahrip edildi. Bölgeye yapılan hava saldırılarında evler, istihdam merkezi ve okulu hedef aldı. Zaporijya bölgesi Hülyeypole, Orihiv yerleşimlerinin yakınında ve Vasilivka Balabino yönünde, Ukrayna Silahlı Kuvvetleri personeli savunma operasyonu yürüttü. Vasilivka, Tokmak geçici olarak işgal edildi. Rivne, Vinitsya ve Hmelnitski bölgelerinde gece sessiz geçerken, hava saldırısı alarmları çalındı. Starokostiantiniv havaalanına yapılan saldırılarda bir kişi öldü, 3 kişi yaralandı. Çerkasi ve Lviv bölgesinde gece sakin geçerken, Çernihiv bölgesinde gece Rus ordusu şehir merkezini bombaladı. Hedef gözetmeksizin yapılan saldırılarda, sivil yerleşim yerleri bombalandı. Sumi bölgesinde gece hava saldırıları olmazken, Okhityirka ve Trostyanets'teki durumun zor olduğu, Rusya'dan çok sayıda Rus askerinin bölgeye girdiği belirtildi. Poltava, Lubni ve Priyeshin'de gece hava alarmları çalarken, Çernivtsi, Ivano, Frankivske, Luhansk bölgesinde gece sakin geçti. Sabah Severodonetsk'e ağır topçu ateşi açılırken, Popasna ise 2 gündür bombardıman altında. Kentten dün trenle 2000'den fazla insan tahliye edildi. Donetsk bölgesi Mariupol, Volnovakha kuşatma altında. Bölgede ciddi çatışmalar yaşanırken, Kramatorsk bölgesinde hava alarmı çalındı. Ternopil ve Odessa bölgesinde gece sakin geçerken, Mykolaiv bölgesi Grad füzeleriyle bombalandı. Dnieper bölgesinde Dnipropetrovsk bölgesinde gece 3 hava alarmı çalarken, Harkiv bölgesinde şehrin çeşitli noktalarındaki apartmanlara yönelik hava saldırıları gece boyunca devam etti. Kiev bölgesinde Makariv, Irpin, Hostomel yönünde çatışmalar devam ederken, Fastiv bölgesi Bişiv köyünde işgalciler hava saldırısı düzenledi. Diğer yandan Ukrayna Savunma Bakanlığı tarafında yapılan açıklamada, Rusya tarafından ele geçirilen Çernobayevka Havalimanı'nda konuşlu 30 helikopterin imha edildiği iddia edildi. Ukrayna'da Rus işgalciler için sabahın kesinlikle kahve ile başlamadığı aktarılan açıklamada, gece Ukraynalı ordusu, Herson yakınlarındaki Çernobayevka havaalanını kuşattı. İşgalciler kısmen hava filolarını oraya yerleştirmeye karar verdiler. Düşmanın 30 helikopteri, ayrıca yaşam gücü ve makinesi yok edildi. Geçtiğimiz gün Nikolayev'e yaklaşırken düşmanın 3 konvoyu yok edildi, Ukraynalı savunucular araçları, çok sayıda mühimmatı, askeri teçhizatı ve 7 adet D-20 obüs sistemini ele geçirdi. Bugün Herson bölgesi, Nikolaev bölgesi ve Odessa bölgesindeki evlerimizi koruyan herkese teşekkür ederiz. Personelimizin bir kısmı devlet savunmasının diğer sınırlarındaki Rus işgalini engellerken ailelerimizi koruyoruz denildi.
Ukrayna Savunma Bakanı Oleksiy Reznikov da düşmanın verdiği büyük kayıplar nedeniyle muharebe yoğunluğunun geçici olarak azaldığını belirtti. Rus işgalcilerin, yeni bir saldırı dalgası için güç ve araçlar toplamaya başladığını aktaran Reznikov, Rus barışı kahraman şehir Mariupol'u insani bir krizle boğmaya çalışıyor. Devletin liderliği insani koridorların sağlanması için mümkün olan ve imkansız olan her şeyi yapıyor. Bu kolay değil. Rus teröristler sözlerinde durmuyorlar. Çocuklara, kadına bile acımak yok, yaralılara, mahallelere ateş ediyorlar. Tahliye sırasında barışçıl insanlara ateş ediyorlar. Çakallar bile böyle davranmaz dedi. Çoğunluğu erkek olan 140 binden fazla Ukraynalı'nın Avrupa'dan döndüğünü aktaran Reznikov, on binlerce kişi bölge savunma kuvvetlerinin eline geçti. Kaçanlar vardır elbet. Ama Ukrayna halkının ülkesi için nasıl savaştığını tüm dünya görüyor. Şimdiden 20 bin kişi Ukrayna'ya gelmeye ve dünyayı Ukrayna cephesinde Rus Nazilerden korumaya başladı. Silah ve mühimmat teslimatları hakkında yorum yapmayacağım, bu hassas bir an. Düşman bir sürpriz beklesin dedi. Diğer yandan Rusya Devlet Başkanı Putin'in yalaması Çeçen lider Ramazan Kadirov, yeni bir birliği Ukrayna'ya gönderdi. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski'ye seslenen Kadirov, bana ulaşın, sizin için Putin ile görüşme ayarlayabilirim ve yetkilerini Yanukoviç'e devredebileceğini garanti ederim. Çok geç olmadan bana gelin, geleceğiniz hakkında konuşalım dedi. Kadirov'a Ukrayna'dan cevap gecikmedi. Ukrayna İçişleri Bakanı Yardımcısı, Kadirov'a seslenerek, hadi gel Ukrayna'ya. Kiev, Harkov veya Mariupol'daki operasyonlara liderlik yap. Putin'e olan sadakatini Instagram'da değil savaş meydanında göster diyerek meydan okudu.